Sevgili Oğlaklar ve bilhassa da sevgili yükselen Oğlaklar, Şubat ayı yorumlarına hoş geldiniz efendim. Niye bilhassa sevgili yükselen Oğlaklar diyorum? Çünkü biliyorsunuz burcumuz daha çok karakterimiz ve kimliğimizle ilgilidir ama öngörüler daima yükselen burca göre yapılır. O yüzden lütfen yükseleninize göre izleyin öngörüleri. Bu çok önemli. Peki o zaman niye videonun altına sadece yükselen Oğlak yazmıyorsun diyorsunuz bazen, onu da açıklayayım. Çünkü sadece yükselen Oğlak yazarsam bu sefer de burcumu nereden izleyeceğim Uygur diye yazanlar çıkacak. O yüzden ikisini birden yazıyorum ama yayının başında anlatıyorum. Bu arada bu uygulama bana özel bir uygulama değil. Bu bütün astrologlarca gelmiş geçmiş, batı doğu hiç fark etmiyor. Öngörüler yükselene göre yapılır. Bunun özellikle altını çizmek isterim. Evet sevgili yükselen Oğlaklar, 19 Şubat'a kadar Güneş Kova burcunda, Merkür de yüceldiği Kova burcunda, yani ikinci evinizde. Bu da demek oluyor ki 19'una kadar para, para, para. Maddi konular son derece dikkat çekiyor sevgili yükselen Oğlaklar. Böyle öz kaynaklarınızı, maddi tablonuzu böyle masaya yatırmışsınız, bir bakıyorsunuz, hesap yapıyorsunuz, kitap yapıyorsunuz. Nereden neyi denkleştirsem, nereye nasıl para harcasam, bunlar son derece dikkat çekiyor. Gelir giderlerinizi gözden geçiriyorsunuz. Belki bir yatırım yapmayı planlıyorsunuz. Belki bununla ilgili bir takım kararlar almaya çalışıyorsunuz. Bazılarınızın beklediği bir para olabilir, iş fırsatları olabilir. Aslında gayet de güzel. Yani böyle konular maddi ama bu konularla ilgili çözümler var, fırsatlar var, girişimler var. Gayet keyifli gözüküyor sevgili yükselen Oğlaklar. Gündeminiz para. Ve 19 Şubat'ta 9. evinizde dost burcunuz, değil mi? Başak Burcu Dolunayı, Başak Burcu sizin için dosttur efendim. 9. evinizde bir Başak Dolunayı gerçekleşecek. Dediğim gibi 19 Şubat'ta 0 derecede. 0 derecede olması önemli mi? Önemli. Çünkü şunu anlatıyor. Dolunay zamanı gelecek haberler biraz şuursuz olabilir. O ne demek diyeceksiniz. Yani daha böyle tam netleşmemiş, altı dolmamış, olgunlaşmamış haberler olabilir. Hani bunu peşin peşin uyarayım. Gelelim 9. evdeki bir dolunay size neler getirebilir? Biraz da bunu konuşalım sevgili yükselen Oğlaklar. Konular çok geniş. 9. evin konuları geniş. Şimdi öncelikle bazılarınızın yaşamına uzak çevrelerle iletişim anlamında bir vurgu gelebilir. Ne bileyim, uzaklarda yaşayan tanıdıklarınızla ilgili ortak bir gündeminiz olabilir. Özellikle 9. ev mesela eşinizin akrabalarını anlatır, torunları anlatır, onlarla ilgili bir gündem olabilir. Ya da uzaklarda yaşayan sevdiklerinizle ilgili genel olarak bir gündeminiz olabilir. Uzaklarla alakalı gündemler demek belki uzaklarla yapacağınız ticari yatırımlar olabilir. Hani bu konuları da kapsayacaktır. Yine 9. ev ne demektir? Şu demektir. Belki işinizi duyurmak istiyorsunuz, tanıtımını yapmak istiyorsunuz. Pazarlama için güzel olabilir. Bu dolunayla beraber işinizi tanıtabileceğiniz çok güzel alanlar bulabilirsiniz. Onu demeye çalışıyorum. Yayıncılık için güzel, pazarlama için gayet güzel. Ticaretle uğraşıyorsanız ticari konularda böyle bir hareketlenme olacaktır. Eğitime başlamak istiyor olabilirsiniz. Bu akademik olabilir, bir sınav olabilir ya da kişisel gelişim konularıyla ilgili olabilir. Belki de 9. evdeki bir dolunay hayata bakış açınızı kökten değiştirecektir. Bugüne kadar inandığınız doğrular, gerçekler, gittiğiniz yol aslında sizin bundan sonra devam etmek istemediğiniz yoldur. Belki de bununla ilgili bir karar alacaksınız sevgili yükselen oğlaklar. Öte yandan 9. ev mahkemeleri de anlatır. Bir davalık konunuz olabilir. Tabii bazılarınızın, yani hep derim astrolojide 3 ve 9'un konuları geniştir. Aynen öyle efendim. Şimdi tekrar söyleyeceğim, 0 derecede olduğuna göre dolunay zamanı olacak haberler, gündemler böyle daha olgunlaşmamış olabilir, tam netleşmemiş olabilir. Onu da şimdiden peşin peşin söyleyeyim. Ve 19 Şubat itibariyle Güneş artık Balık burcuna giriş yapacak. Merkür de Balık burcunda olacak. Yani sizlerin 3. evinde transitlerine başlayacaklar efendim. Bu da demek oluyor ki az önce de demiştim 9 ve 3'ün konuları geniştir diye. Şimdi bu transitinde 3. ev etkilerini size sıralıyor olacağım. Öncelikle kendinizi çok güçlü ifade edeceğinize emin olun. Bakın bu çok önemlidir. Bazen kendimizi anlatamayız, ifade edemeyiz, yerine gitmez. Hayır, öyle değil. 19'undan sonra güçlü bir iletişimci var karşımda. Bütün yükselen oğlaklar kendilerini iyi ifade edecekler, kararlı olacaklar, planlı olacaklar ve kararlarınızla, planlarınızla, görüşlerinizle, iletişiminizle son derece dikkat çekeceksiniz sevgili yükselen oğlaklar. Evet, zihniniz faal, kararlar almaya çalışıyorsunuz, planlar yapıyorsunuz, bir takım girişimler yapmak istiyorsunuz, hayatınıza yön vermek istiyorsunuz, farkındayım. Ve bunlar için güzel fırsatlarla karşılaşacaksınız. Yakın çevreniz, yakın akrabalarınız, kuzenler, kardeşler, onlarla bir takım gündemleriniz olabilir. Onlardan bir takım, ne bileyim, kararınıza destekler arıyor olabilirsiniz. Eğitimler gündeme gelebilir, kısa seyahatler, ticari faaliyetler, imzalar, kontratlar, sözleşmeler, ortaklıklar, bunlar açısından da gayet güzel bu transitler. 14 Şubat'a kadar Mars Koç burcunda olacak. Doğum haritanızda 4. evinizde olacak. Demek ki ayın 14'üne kadar mücadeleniz 4. ev konularında, yani ailevi ilişkiler, ailevi konular ve yaşam alanınızı, yuvanızı ilgilendiren konular.
Eforunuz bu yönde. İşin içinde Mars olduğuna göre zaman zaman ailevi ilişkilerde gerilebilirsiniz. Böyle ufak ufak anlaşmazlıklar da olabilir. Ya da bir takım ailevi problemler var, onu çözmeye çalışıyorsunuz. Hani bu anlamada gelebilir Mars'ın 4. ev transiti. Ama biraz yorulacaksınız. Böyle ailevi konular biraz sizi yoracakmış gibi duruyor. Bazılarınızın ailevi bir takım sağlık sorunları da olabilir. Ailevi bir takım sağlık sorunlarıyla da uğraşıyor olabilirsiniz. Evet. Şimdi ev kazalarına çok dikkat etmenizi isteyeceğim sevgili yükselen oğlaklar. Böyle Mars 4'ten geçerken elimiz kolumuzu çarparız, vururuz, keseriz, bir şey yaparız. Dikkat edin ev kazalarına ne olur bu ay. 14 Şubat itibariyle efendim artık Mars Boğa burcuna giriş yapacak ve ayın sonuna kadar Mars Boğa burcundaki transitine devam edecek. Biliyorsunuz Mars Boğa burcunda sizin için gayet güzel. Çünkü yükselenize üçgen açı yapıyor. Mars'ın yükselene üçgen açı yapması demek sizin girişimlerinizde gayet kararlı olacağınızı ve ikili ilişkilerde anlaşmalar, uzlaşmalar, işlerinizi doğru bir şekilde yönetebilmek konusunda gayet güzel bir destek göreceğinizi anlatıyor. Şimdi bakın 5. evin konuları aşk hayatınız, sosyal hayatınız, çocuklarınız, riskli yatırımlarınız değil mi? Boğa burcunda burada gayet güzel bir destek. Bir kere aşk hayatınız için harikulade. Evet, bazılarınız biraz çapkın olabilir. Zaman zaman aşk hayatında ufak tefek gerilimler olabilir. Ama genel olarak aşk hayatınızda mesela ikili ilişkileri toparlamak adına ya da birini etkilemek istiyorsanız güzel bir destek. Yani bu anlamda gayet olumlu ama yine de Mars'ın bazen agresif olabileceğini unutmayın sevgili yükselen oğlaklar. Çocuklarınız da olabilir bazılarınızın eforu. Evet, ebeveyn oğlaklar. Çocuklarınızla ilgili bir gündem olabilir. Belki onlar için mücadele ediyor olabilirsiniz. Öte yandan borsa, spekülatif yatırımlar için bir mücadeleniz olabilir. Ne bileyim belki bir yatırım peşinde koşuyorsunuz, hesap kitap yapıyorsunuz. Zaten bu ay böyle bir maddi konular falan da dikkat çekiyordu sizde. Böyle sanki bir takım yatırımlar var. Bunlar dikkat çekiyor. Sporcular için harika bir ay. Eğer böyle bir spor falan yapan bir yükselen oğlaksanız süper, bu enerjinin desteğini arkanızda hissedeceksiniz. 4 Şubat itibariyle Venüs Oğlak Burcu'nda olacak. Demek ki ayın tamamında aslında Venüs Oğlak Burcu'nda efendim. Yükseleninizde gayet güzel dikkat çekiyorsunuz. Sizde bu ay böyle bir hoşluk var, bir güzellik var, bir uyum var, bir tatlılık var, böyle bir şeytanlık var. Gayet çekicisiniz, hoşsunuz sevgili yükselen oğlaklar. Aşk, ilişki fırsatlarıyla karşılaşabilirsiniz. Genel olarak ikili ilişkilerinizde, diyaloglarınızda böyle gayet başarılısınız. Böyle uzlaşıyorsunuz, işleri iyi yönetiyorsunuz. Gayet güzel. Bakın Venüs yükselenden geçerken estetik müdahaleler için doğru zamandır. Böyle bir ne bileyim botokslu, estetikli bir saçımın rengini değiştireyim, bir sakalımın şeklini değiştireyim, böyle bir tarz yapayım falan istiyorsanız gayet doğru bir zaman sevgili yükselen oğlaklar. Onu da belirtmek isterim. Tabii ki iştahınızı açacaktır Venüs yükselenden geçerken. Yarın yokmuş gibi yemek yemeyin. Dikkat edin. Sonra yarın spor yapmanız gerekir. Kilo vermeniz gerekir. Ona da dikkat edin sevgili yükselen oğlaklar. Şimdi Venüs yükselenden geçerken o zaman dış görüntüyle ilgili değişiklikler için okey, ikili ilişkilerde güzel, size pozitif bir enerji veriyor, sizi çekici yapıyor, gayet güzel bir etki. Fakat 14 Şubat'tan sonra o güzelim Venüs, yükseleninizdeki Venüs, sırasıyla önce Satürn, ardından Plüto ve nihayetinde Güney Ay düğümüyle kavuşacak. Bu da aslında çok kolay olmayacaktır. Çünkü özellikle öncelikle Venüs-Satürn kavuşumu size biraz kendinizi değersiz hissettirebilir, yalnız hissettirebilir. İkili ilişkilerde tek başınıza mücadele ediyormuşsunuz, karşı taraf sizi pek anlamıyormuş gibi hissedebilirsiniz. Ama geçici bir durum. Maddi konularda biraz sıkışabilirsiniz ayın sonuna doğru. Biraz Venüs-Plüto kavuşumu sizin maddi konularda önemli dönüşümleri tetikleyebilir. İkili ilişkilerde önemli dönüşümleri tetikleyebilir ama ay sonundaki Venüs-Güney Ay düğümü de ikili ilişkilerde hayal kırıklıkları ya da kayıpları tetikleyebilir. O yüzden genel olarak lütfen ayın sonunda maddi kaynaklarınıza sahip çıkın. İkili ilişkilerde de sakin olun, yavaş olun, dikkatli olun. Hani bu konuda da size uyarmam gerekiyor. Şimdi bu yükseleninizde olacağına göre ayrıca lütfen sağlığınıza da dikkat edin. Ayın sonunda böyle sağlığınızla ilgili bir gündem olabilir. Şimdi sevgili yükselen oğlaklar, bu ayın genelinden şunu anlıyoruz ki maddi konular çok ön planda, İkili ilişkiler çok ön planda, gayet sosyalsiniz, faalsiniz, beceriklisiniz. Sizin için önemli bir ay. Hayatın ilerlediği, devam ettiği, hareket kabiliyetinizi güzel yansıttığınız bir ay. Sadece ayın sonunda biraz ikili ilişkilere ve paraya dikkat edin. Onun dışında gayet güzel. Bakın 2019 genel burç yorumlarını izleyin. Satürn döngüsü, yani Satürn yükseleninizde 2019'da Plüto ile kavuşuyor vesaire. Bütün ay ve güneş tutulmaları 1-7 aksında, yani hayatınızın temelinden değiştiği bir yıl yaşıyorsunuz. Lütfen 2019 burç yorumlarını izleyin. Jüpiter yayı izleyin. Uranüs boğayı izleyin. Bunlar çok önemli yayınlar sizler açısından. Ve sevgili yükselen oğlaklar, inanın bütün yayını, bütün sorularınızı okuyorum ama her şeye cevap verebilmem maalesef mümkün değil. Hem bazıları yazıyla cevap verilebilecek gibi değil, danışmanlık gerektiriyor. Bazılarına da gerçekten vakit bulamıyorum. Çok soru var, çok gündemim var, çok işim var. O yüzden beni lütfen mazur görün. Yani aslında çalışkanım, yetişmeye çalışıyorum ama bazen çok yetişemeyebiliyorum. Bu arada yayında bir sıkıntı yok ses konusunda. Sıkıntı bende. Sesim çok pes, bu ay çıkmıyor. Beni lütfen bağışlayın. Biraz rahatsız etmiş olabilir sesim. Önümüzdeki hafta Merkür Retrosu yayınıyla karşınızda olacağım. Mart ayında bir Merkür Retrosu var, çok önemli. Onunla ilgili detayları buradan size anlatıyor olacağım. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar efendim.